Şurada bir köpek yavrusu var bak.
Ha evet, orada. İleri ver arabayı, arabayı ileri ver. Geri çevir arabayı, gel.
<laughs> Gelin kenara oğlum.
Oğlum ne biçim geliyorsun ya? Çeker freni.
Değerli takipçiler, bugün biz misafir olarak katılıyoruz arkadaşımızın kanalına. Kanalımızda da çok önemli, bizim için çok önemli, misafirimiz için çok önemli anıları olan bir yeri. Bu muhite ait maden yaylasındayız. Maden yaylasında misafirimiz kendisine ait anılarını ve burayı bize tanıtacak. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
O tarihte <clears throat> burada gelen giden gelen giden büyük arabalar işlerdi.
Malla bura mal, ot başına mal var.
Şöyle sor.
Burada Fehmi Usta var idi.
Efendim şöyle sorayım. Bu çayır dediğimiz yer şu duvarlarla sarılı olan bölgeler değil.
Karşısı dahil, karşıdan yol gidiyor.
Şu silik olan yerler karşısı zaten hafif izleri olan yer değil mi?
Oraya gelen çayırı derdiler.
Even çayırı.
Geven çayırı. Bu tarafa orta yayla derdiler. Orta yayla. Önceden yayla var idi da çıktı buraya. Burada şu ev mesela
Kameraman şöyle şu tarafa doğru şey yapıp şu tarafta almak istiyoruz.
Hekimoğlu Kemal'ın evi.
Hangisi? Şu mu?
Şu kiremitli.
Kiremitli olan.
He.
Evet.
İlerisi Nuri Agil'in idi. O tarihte onlar burayı sattılar Ziganoğlu Kemal'a.
Evet.
O da bakmadı, sade koyunla bak yığıldı. O Nuri Ağa'nın devrinde bura gül gibiydi. Bura hıyardım bakmayı. Çayır adam böyle mi olurdu? Bak şimdi yozlaşmış gitmiş. Karşıda değirmen var idi. Değirmen fırıl ileride bak taşlar.
Peki o söylediğimiz, onu soracaktım ben de size. Delikanlı şöyle çekilir misin? Şu karşıda gördüğümüz değirmen mi buranın?
Değirmen.
Değirmeni mi?
Bütün bu yaylalar burada değirmene gelirdiler. Değirmen çok asaslı bir değirmen.
Burada bu yükseklikte o zaman tarla olur muydu? Yoksa mısır mı yapardılar?
Ha şimdi onu anlatacağım. Derenin bu tarafında tarla ekerdi. Burada rekor kıracak iş. Bir sene mısır ekti, bir sene arpa ekti. Arpa 4 teneke arpa ekti, 120 teneke arpa çıktı. 4 teneke arpadan 120 teneke arpa çıktı. Ama koyunun gübresine ekildi. Yani o kadar yeri düzenliydi.
Toprak gübreliydi.
He, toprak gübre.
Peki bu bahçeler o zamanda da böyle bahçe ekilir miydi?
Buralar böyleydi. Buralar böyle bahçeydi. Yalnız tek şey olan şimdi Allah rahmet eylesin Nuri Ağa'nın o kiremitli evin o tarafı otel idi. Ben otelde kalırdım. Ben burada bir ay çalıştığım var. Valiye yapardık. Bizim Emioğlu Şevket Aga'yla. Onlar gittikten sonra baksanasın ne hale geldi buralar.
Peki şu üstte bir taş görüyorum, arkası düz. Orası keçi yatağı mı?
Hep koyun idi. Koyun var idi. Burada 3-4 yatak koyun var idi.
Peki o dönemden hiç ağaç dikmeyi düşünmediler mi burada?
Düşünmediler.
Ağaç yetişmiyor.
İşte neyse burada biz de dedik ki sizinle Söğüt yağar. Dediler ki Söğüt'ten başka burada biraz soğuk olmaz. Gitme.
Efendim son sorumuzu da soralım, sizi de yormayalım. Şu karşıda gördüğümüz bir koyun sürüsü var. Bu koyun sürüsü mesela burada o dönemde de çobanlık yapılırken çobanı başında mı durur, sonunda mı durur? Sürüyü nasıl toparlıyorlar?
Sürüyü nasıl toparlar? Sürüden ayrılmaz. Mesela burada ne var? Bu tarafta Karayayla var. Karayayla tarafına gider. Buradan da Kurum, Şamandı'nın yaylanın bu Anzariye derler ileriye. O tutanlar o tarihte buralarda bir şey yoktu. Bu tarafta hiç prefabrik bir şey yok. Sade bura. Şamandı'nın yaylaya kadar gider. Müşterek olduğu için meğere bu koyun burada ne var? Etrafta çocukların peşine gider. Akşam olduğu zaman da toparlar alır.
Değerli takipçiler, ben bugün misafir olarak katıldım arkadaşımızın kanalına. Gördüğünüz gibi bugünkü programımız da burada bitiyor. Kıymetli Hazreti Babama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bize anılarını paylaştı.
Cümlemizden Allah razı olsun.